Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. Yollardan sesleniyorum. Yollardayız yine. E, hava çok soğuk. Patra'ya gidiyorum. Burası da e, on on bir derece. İzmir'e geldim. İstanbul'a gidemedim kar yağışından dolayı. E, son, e, son durum itibariyle size bilgi vermek istediğim bir şey var. Şimdi bizim birlikte çalıştığımız bankalardan bir tanesi. Şimdi isim vermeyeyim. Ve her türlü bankadan e, size bir mail gelebilir. Bu mailde e, gelir e, vergisi e, belgelerinizi istiyoruz denilebilir. E, bunlar e, banka hesabı açarken vermiş olduğunuz vergi levhası veya bordro. E, bunları tercüme edip e, bankaya göndermeniz gerekiyor. Ben şimdi bankayı aradım. Dedim ki ne oluyor? E, çünkü yağmur gibi gelmeye başladı. E, burada yapmanız gereken şey e, o vergi levhanızı e, en en temiz ve en ucuz e, bence durum bu. E, vergi levhanızı tercüme ettirip e, scan edip bankaya gönderin. Vergi levhanız yoksa bordronuzu tercüme edip İngilizce, İngilizce daha ucuz. İngilizceye tercüme edip e, bankanıza gönderin. E, bankacımız da dedi ki e, Yunanistan Merkez Bankası e, bankalardaki evrakların tercüme edilmediğini, yani bazı evrakların tercüme edilmediğini e, görmüş ve bütün evrakların, bu sadece Türkler için değil, başkaları için de geçerli. Yani şu anda bankalarda yeknesak bir teamül yok. Yeknesak teamül ne demek? Ee, bazen gidiyorsun aynı bankanın farklı şubesinden başka evrak istiyorlar. Bu Yunanistan'da e, zaman geçirmiş, Yunanistan'da tecrübeli olan e, insanlar ne dediğimi biliyorlar. E, mesela örnek veriyorum, Eurobank'a gittin. Örnek veriyorum. Örnek veriyorum. E, Eurobank'a gittin, Alfa Bank'a gittin, Pireus'a gittin, e, National Bank of Greece'e gittin, Optima'ya gittin. Bir şubeden bir liste alıyorsun. üç tane evrak istiyorlar. Başka bir şubeye gidiyorsun, on üç tane istiyorlar. Böyle bir durum var burada ne yazık ki. Ee, öyle bir yeknesak teamül yok. Ee, şimdi e, size gelen mail, e, bankalar burada her sene müşterilerinin e, evraklarını ve bilgilerini güncelliyorlar. E, bunu güncellemezseniz bankanıza, bankanız size bir blokaj koyar. E, istediğiniz e, zaman, ihtiyacınız olduğunuz zamanda da e, banka hesabınızı kullanamazsınız. E, tekrarlıyorum. Vergi levhalarınızı, yani geçen sene e, vergi geçen seneki vergi levhanızı veya bordronuzu e, veya nasıl gelir sağladığınızı gösteren en ufak olan evrağınızı, çünkü bu tercüme edilecek. Tercüme de masraf. O tercüme. E, o tercümeyi yapın. Adamlara gönderin. E, onlar da e, Merkez e, bankalarının e, audit departmanına göndersinler. E, bankayla ilgili olarak işte bankada hesap açtım, param da var, her zaman istediğim gibi kullanırım e, gibi bir e, Pollyanna düşüncesine kapılmayın. E, burada bankalar e, belirli zamanlarda, işte bir senede, bir buçuk senede veya sistem ne zaman isterse bu belgelerin güncellenmesini istiyor. Uzun vadede tavsiye ettiğim şey şu. E, Yunanistan'da aldığınız evin su saati zaten mal sahibine çıkar su saati. O su saatini e, adres olarak gönderin ve deyin ki benim artık adresim budur. E, Temmuz, Haziran, Temmuz, Ağustos ayında da yapmış olduğunuz e, vergi e, beyanlarını da gönderin. E, ki geçen gelecek sene e, sizden yeniden e, Türkiye'deki evraklarınızın tercümesini istemesinler. E, durum bu. Sormak istediğiniz bir şey varsa yazın. Bu sadece bizim müşterilerimiz için değil, genel olarak bir e, bildirim olsun. Yunanistan'daki bankalar belirli sürelerde bu bilgilerin güncellenmesini ister. Bunu yapın. Alfa Bank bu konuda çok sert. Ee, Pireus'la alakalı çok kötü şey duymuyorum. Ee, işte beş tane, dört tane, beş tane banka olduğu zaman da e, böyle oluyor. Ee, Türkiye ile Yunanistan <laughs> arasında hep e, ben sürekli zırt pırt artık Türkiye'deyim. Ee, Türkiye'nin gerçekten e, bazı şeylerde e, çok çok ileride. E, bunu da e, söylemeden edemeyeceğim. on dakikada banka hesabı açıyorsun. E, iki dakikada e, baş, ya benim başıma geldi işte telefon hattı alındı. E, orada e, ben E-Devlet şifremi hatırlamıyordum. E, adam dedi ki banka hesabınız var mı? Var. Oradan ulaşabilirsiniz. Yani sistem o kadar güzel kurulmuş ki e, hız var. E, bu takım şeylerde Türkiye e, beş bin sene önde. E, Avrupa e, bu konularda çok yavaş. E, hem sistem olarak çok yavaş hem de bu, bu konularla alakalı aktörler de e, çok farklı. Türkiye'de rekabet var. Yani Türkiye bir orman, vahşi bir orman. Erken kalkan, hızlı koşan, e, herkes erken kalkmak zorunda. Herkes hız, hızlı e, koşmak zorunda. E, burası böyle değil. Burası böyle değil. E, bu konuyla <laughs> alakalı çok fazla atasözümüz var. E, O atasözlerini şimdi videodan söylemeyeyim ama gerçekten e, çok yavaş Yunanistan. E, ve müşteriler geldiği zaman da söylüyorum, yavaşlamanız lazım. Yavaş gitmeniz lazım. E, Türkiye'deki hızı burada bulamazsınız. E, Türkiye'deki hız e, değil e, Yunanistan'da, değil Avrupa'da, dünyanın hiçbir yerinde de e, yoktur diye düşünüyorum. E, orada insanlar hızlı yaşıyorlar, hızlı koşuyorlar, erken kalkıyorlar ve çalışıyorlar. E, durum bu. E, Sezar'ın hakkı Sezar'a. E, çok da şikayet etmeyin. E, bazı şeylerde e, gerçekten Türkiye daha ileride. E, bunu da e, burada e, söylemiş olalım. E, Patra'ya gidiyorum. E, gazeteler e, yeni Golden Vize ve bu oturum izniyle alakalı e, yavaş yavaş e, Yunanistan'daki gazeteler e, Patra'nın Patra Nafplio e, buradaki e, buradaki sahil şeridinin e, Golden Vize ile alakalı, oturum izni ile alakalı rakamlarda artış e, gösterdiğini yazmaya başladı. Yavaş yavaş e, burası e, daha da fazla hareketlenecek. E, biz de ne yapacağız? Bundan sonraki hareketlenecek yere gideceğiz. Orayı bulmamız lazım. E, çünkü bir yeri çok gazete e, yazmaya başlıyorsa Ayşe teyze e, o yerle alakalı soru sormaya e, başladığı anda da e, o yer sat sinyalidir. Ben hep öyle yaparım. E, bundan sonraki Patra'mızı arıyoruz. E, burası dört yüz e, bin euro ile minimum yüz yirmi metrekare lik e, mülklerle alakalı oturum izni veriyor. E, Atina e, elli, elli metrekare lik yerlerle alakalı iki yüz elli var. Ama Atina'nın e, normal oturum izni rakamı e, sekiz yüz bin. E, şu anda bir sürü proje var. E, doğrusunu söylemek gerekirse de bir sürü de abuk subuk yer var. Çok çok iyi projeler çok az. E, tek elin parmağı kadar. Biz elimizden geleni e, yapıyoruz. Yani e, başından söyledim. Çok tehlikeli bir pist. Çok dikkatli davranmanız lazım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.